Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bir gün boyunca Angry Neighbor'a hile hile yüklemeye çalıştım. Şükürler olsun ki bugün bir en yükledim. Zor olsa da bir şekilde yükledim arkadaşlar. Arkadaşlar bu video like'ları bekliyorum. Şöyle. İlk önce şunu açalım arkadaşlar. Ki bizi yakalayamasın. Nasıl yükledi indirdiğimi de e, gösteririm. Ananı satayım, ne oluyor? İlk önce bunu büyütelim arkadaşlar. Gel gel. Sonra çok işimiz var. Gel gel, seni, seni kardeşimi büyüteceğim, gel gel. An, her kapıyı kırıyorsun ya. Gel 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 gel. Buraya koymayayım, araba falan çarpar şimdi. Büyüt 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 büyüt. Oh. Biraz daha büyüt. Bu kadar yeter gibi düşünüyorum. Evet, bu kadar bence yeter. Bu ne gerçekten? He, hız. Bu ama bu da hızlandı ya. Tamam, normalleştirelim. Ya evin içine giriyor arkadaşlar. Oje mi sürmüş o? Evet arkadaşlar, siyah oje sürmüş. İlk önce benim ilk arkadaşlar videonun sonunda şura şurayı sileceğiz. Ha, burayı. Çok kişi merak eder. Bilmeyen. Ben biliyorum arkasını da. Arkadaşlar şimdi ilk önce şu kapıyı silelim. Heh. Burada ne varmış? Arkadaşlar şurayı herkes bilir. Şimdi neyse, şurayı silelim biz. Evi sildim ya. Su yerini göstermemeye çalışayım o zaman. Ya da boş verin arkadaşlar, böyle bir yerde su yeri. Eskiden ben de merak ederim. Böyle bir daha rahat araştırabileceğiz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burası yeşil küpün olduğu yer. Yeşil küpü de alalım. Yanına gidip alalım. Eve geri gelelim. Şöyle. Allah. Videonun sonunda da arkadaşlar o zaman Angry Neighbor'ları buton yapacağız. Oyunu çökertmeye çalışacağız. Aha. Aha. Ben bir kere bunu tıklar tıklamaz oyundan atla. Ne yazıyor acaba burada?
Acaba. Şimdi arkadaşlar şeye bakacağız. Yani asansör gizemine bakacağız. Bakın şöyle onun için şeye çıkalım biz. He. Aklım çıktı lan. E ben oraya nasıl çıkacağım? O zaman kutu alıp gelelim arkadaşlar. Ben neden öyle yapıyorum ki? Video hızlandırmış gibi oldu lan. Bir, iki. İki tane alalım bence de yeter. Şu şimdi bunu. Tamam, normale vurdum ben bunu. Şimdi gidelim. Şunları koyalım. Yeşili de alalım böyle elimize. Şimdi bir şekilde nasıl ölebiliriz ki? Onu düşünmeliyim. Neyse ya, iki tane koyalım buraya da. Yazık olsun. Şöyle gidelim hemen. Bafu bafu bu bafu. Arkadaşlar şimdi en gıcık olduğum yer. Ben yeşil küple neden çıkmadım ki? Ama tekte çıktım. Eskiden burayı hiç yapamazdım. Öyle bir sinirim bozardı ki. Allah kahretmesin. Uy. Doping hafıza neyse. <laughs> Ya bu elimde çok kötü gözüktü benim. Neyse. Şimdi arkadaşlar boş verin, elimizde dursun bu. Bak. Şimdi arkadaşlar bu evin şeyini merak ediyorduk. Asansöre he. Bir kat var. Aslında burada hiçbir şey yok arkadaşlar. Burada hiçbir şey yoktu zaten. Bakın arkadaşlar. Şimdi şeye bakacağız arkadaşlar. Şu odaya gireceğiz. Buna zaten modsuz da girilir de. Heh, gördük neyse. Maviyi de alalım arkadaşlar. Sonra kırmızıyı da alalım. Şunu koyalım. Hı. Maviyi de alalım hemen.
Kırmızı buradan gözüküyordur. Evet arkadaşlar orada. Uzaktan alınabilse şu an almıştım valla. Ah. İyi beni. Angry Neighbor'ın şeyini merak eden tek ben miyim kafasının içine? Tipe bak ya. Bu ne biçim tiptir be. Çok tatlı ama. <laughs> Ananı. Heh heh. Heh. Sakın hareket etme. Lan mor bir şey var. Kafasında mor bir şey var. Ananı. Lan. Bakın kafasında mor bir şey var. Fırlatma Allah'ın cezası ya. Of. Neyse arkadaşlar. <laughs> Kafasının içinde gördük lan. Hiç böyle beklemiyordum. Neyse ama beyni var mı diye merak ediyordum. Beyin ne koymuşlar dedim. Mor bir beyin koymuşlar arkadaşlar Angry Neighbor'a. Her like Angry Neighbor için neyse. <laughs> Bir beyin tanesi. Arkadaşlar şöyle. Allahu Ekber. Tamam geldik. Şimdi mavi nerede lan? Heh burada. Şimdi kırmızıyı da alalım. Poç. Tövbe tövbe. <laughs> Şöyle. Sonra bir tane daha gizemi çözeceğiz. Ee, çok fena bir gizem gerçekten arkadaşlar. Biri bakmadır bilim bakmış mıdır bilmeyen. Biz kırmızıyı almayacak mıyız? Tamam. Aldık. Şöyle koyalım şurada. Bu da yavaş fırlatıyor arkadaşlar. Bu çok ileri fırlatıyor. Bayağı ileri fırlatıyor. Bu bizi böyle havaya koyabiliyorsunuz bu şekilde. Böyle yapılar yapabiliyorsunuz. Bununla da. Bu da yavaş fırlatıyor işte. Şuraya fena bir tane bir şey yapalım buraya. Bak arabalar var ya. Şuranın arkasında geçiyor mu? Ona da böyle bakmayı düşünüyorum. Düşünüyorum. Çok yukarı çıkacağız. Angry Neighbor'ın boyunu falan açacağız yani. Angry Neighbor minik daha büyüyor o zaman. Ya kulaklarında. <laughs> Şimdi arkadaşlar şuraya odaklanın. Orada araba varsa arabalar arabalar çimenin içinde oluşuyor. Neyse. Şimdi başka bir gizem var mı ona bakacağız. Yallah. Tamam. Şimdi tekrar şeye giriyoruz. Gel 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 gel. Heh.
Ha, istediğime ulaştım. Şunun içindeki şeye nasıl bakacağız evet. Burayı da silemiyor muyum ya? Ah be. Bir dakika. Ya <laughs> neyse. Eli var. Şu şu bacayı silebiliyor muyum? Tamam. Yapabildiğim kadar uzun yaparsam bunu ne olur? Galiba dünya kadar olur. La büyüyor bir de daha fazla. La göbeği beni geçti. Aya ayakları benden büyük olmasını istiyordum zaten büyük. Oo. Lan. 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 La Angry Neighbor yok oldu. Neyse yine Angry Neighbor yapalım. Ne oluyor? Gel Angry Neighbor. Gel. İkinci Angry Neighbor. Gel bakalım. Dur lan. Heh, tamam sen şurada dur, dur, dur şimdi ben seni biraz büyüteyim. Büyüt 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 büyüt. Şöyle ev kadar olsun, önceki kadar olsun. Tamam, önceki kadar oldu bence. Yallah yallah. Şimdi arkadaşlar oyun çökene kadar şey koyacağız. Angry Neighbor. Aa, oyunun sesi gidiyor şu an. Aa, kaç tane oldu şu an bilmiyorum. Ananı satayım, oyun çok merak ediyor. Hala evin içinde bir sürü var. Oh. Gelin bir şey deneyeceğim hepinize. Ben şuraya su yerine girsem böyle hepinizi bunlardan vursam. <laughs> Arkadaşlar şu sarı anahtarı alalım. Çekil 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 çekil. Allah. Lan. Arkadaşlar ben neredeyim? He pardon. Greedy Grandmother. Bir şey bir tamam. Şöyle şuradan çıkalım. He? Ne sıçtım ya. Ne yapacağım ben buradan, nasıl çıkacağım? Ha tamam, zıplatıyor.
Yaparız. Yes. Ya benim peşimde bırakın artık ya. En, en büyüğünüz olan Angry Neighbor'a saygı duyun. Arkadaşlar son defa Angry Neighbor'ın kafasına içine bakalım. Sonra videoyu kapatayım. Ne kadar rahat oldum. Hadi yes. Şimdi arkadaşlar bunu bir... Ne kadar rahatım şu an. Bak bakın. Dişleri var. Lan! Gözünün şeyini bile yapmışlar. Bakın mor bir şey var o kafasında da. Ne onu bilmiyorum. Burnu mu? Tabii tabii. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoları da kaçırmamak için kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız video paylaştığımda size bildirimi gelir. Neyse ne, kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.